Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Gelecekte eşyalar nasıl olur acaba? Bu bir hizmetçi robot. Temizlik yapıyor. Her dediğinizi anlıyor ve size cevap verebiliyor. Kırmadan, dökmeden işlerinizi yapabiliyor. Elektronik kapılar kimlikle, parmak iziyle, göz retinasıyla çalışabiliyor. Uzay köpeği modası. Köpeğinize takabileceğiniz küpeler, kulaklıklar, gözlükler ve boyun için halkalar. Uçan köpekler, köpeği uçurabilecek aletler, makineler. Uzay kedisi modası, değişik şekilde maskeler. Kuaför robot düğmesine basınca modelli saç yapıyor. Havada uçarak fotoğraf çeken drone biçimli fotoğraf makineleri. Oje yapan, tırnak kesen, manikür pedikür yapan robot. Uzay botu.